Merhaba sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlerle yine bir fıstık oyası yapacağız. Modelin adı Beştaş fıstık oyası diye geçiyor. Bu şekilde alt tığlamasını yaptıktan sonra başlangıç kısmını 5 zincir çekip yine bir fıstık toplama yapacağız. Tığımızı doluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2. Zincirin etrafında doluyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane. 10 tane bu şekilde topladıktan sonra içinden çekiyoruz ipimizi. Burada bir sıkılaştırıyoruz. Tığımıza 2 sardırıyoruz. 2 atlayıp üçüncüye 1 2 3 kere de çıkarıyoruz. Daha sonra bir zincir çekip tekrar ipimizi uzatıp doluyoruz, çekiyoruz. Zincir çekip ipimizi uzatıyoruz. 3 5 6 7 8 9 ve 10. 10 taneden sonra toplayıp bir zincirle sağlamlaştırıyoruz. Tığımıza 2 sardırıp 3. kutucuğa batıyoruz. 1 2 3 kere de çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıp 10 tane fıstık toplama yapıyoruz. 10 tane yaptıktan sonra ipimizi içinden geçirip burada bir zincirle sağlamlaştırıyoruz. 2 sardırıyoruz tığımızı. 2 kutucuk atlayıp üçüncüye 1 2 3 kere çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıp 10 tane fıstık topluyoruz.
Bu araları istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ben bu köşeye çiçek gelecek şekilde ayarladım. O yüzden şimdi dönüş yapacağım burada. 7 zincir çekiyoruz. İşimizi çevirip şu boşluğa tutturuyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz. Ben bunda bu şekilde yoğurt kovasının sapını kullandım. Dileyen şiş veyahut da kalem kullanabilir. Onlar biraz daha uzun geldiği için bunun ayarı daha hoşuma gittiği için ben bunu kullandım. Daha uzun çubuklar olsun istiyorsanız kalemle yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar bir ilmek çıkarıyoruz buradan. Tekrar arkasına 2 zincir çekiyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz. Şuradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir zincir, iki zincir. İlmek çıkarıyoruz. Bir zincir, iki zincir. Bu şekilde 10 tane çubuk yapıyoruz. 3, 5, 6, 10 tane yaptıktan sonra buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Yine aynı zincir çekip şu boşluğa geliyoruz. Buradan bir zincir çekip tekrar toplamaları yapıyoruz. 10 tane fıstık çekiyoruz buradan. 10. İlmeğimizi çıkarıyoruz. Bir zincir çekip tekrar iki sardırıyoruz. İki boşluktan sonra üçüncü kutucuğa batıyoruz. Bir zincir çekip bu şekilde fıstık toplayarak devam ediyoruz.
Şununla başlayıp 7 tane yaptıktan sonra zincir çekip tekrar geri dönüp şu yerini oluşturuyoruz. Şu çiçek kısmını. Bu şekilde oyamız devam ediyor, alt kısmı. Oyamızın üst kısmını yapıyoruz. Bu şekilde taktığımız çubukları çıkarıyoruz. Tığımıza bir zincir atıyoruz. Bunlardan ikişer tane alıyoruz. Düzelterek alıyoruz bu şekilde. 2. İpimizi tutturuyoruz. 10 tane zincir çekiyoruz. Ve fıstıklarımızı yapıyoruz. Biraz uzatıyoruz ilk fıstığımızı. Tığımızı dolayıp bir zincir çekiyoruz, uzatıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16 ve 17, 18 tane dolayıp içinden çıkarıyoruz. Bunu kapatmadan tekrardan buraya sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki yuvamızı yapıyoruz. İki tane alıyoruz bu şekilde. 10 zincir çekiyoruz. Fıstık yapmaya başlıyoruz. 18. 18 tane fıstık yaptıktan sonra ipimizi içerisinden geçirip şurada sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz.
Bir sonraki ipi çekiyoruz. İki tane çekiyoruz ip. Buraya sabitleştirip 10 zincir çekiyoruz. Tekrardan fıstık yapmaya başlıyoruz. Fıstıkları 18 tane doluyorum ben. İpi içinden geçirip aynı yere tutturuyoruz. Buraya. Bu dolguları isteyen daha az yapabilir, daha fazla yapabilir. Size kalmış bir şey. Benim yaptıklarım 18 yeterli geliyor diye düşünüyorum. Dördüncü fıstığı yapıyoruz. 15, 16, 17 ve 18. Burada bir zincir çekiyoruz. Bunları düzleştirerek yapın. Kötü durmasın diye. 10 zincir çekiyoruz. 18 tane dolduruyoruz. Bu şekilde yapıyoruz oyamızı.
Bu şekilde tamamlıyoruz. Tülbentimizin içinde olan renklerden devam ediyoruz. 3 veya 4 renkle güzel durur. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hayırlı günler.